Herkese merhabalar. Uzun zaman sonra yeniden Bilince Yolculuk kartlar sizler için, sizlerle bir arada olması için yeniden satışta. Bilince Yolculuk kart sistemi birçok kişinin sarkaç kullanımını kolaylaştırdığını ve eğitimlerimle sarkaç kullanımının kolaylaştırdığını biliyorum. Uzun zaman sonra yeniden sarkaç eğitimlerimiz her ay sizlerle uygulamalı online ders olarak başlıyor. Bugün ilk dersimiz 20.30'da sarkaç eğitimi çok muhteşem bir grupla başlıyor. Sizler de sorularınızı kendi içinizde sormak, öğrenmek, kendi kendinizi arındırmak, hayatınızdaki olumsuzlukları dengelemek istiyorsanız bunu yol arkadaşınız dediğimiz çok basit bir sarkaç hareketiyle yapabilirsiniz. Sarkaç kullanımı biliyorsunuz ki sadece evet, sadece hayır ve sadece belirsizlik veya bekleden ibaret değil. Sizler de sarkaç kullanmanın ötesinin ötesine geçmek istiyorsanız sizleri her ay sarkaç eğitimime bekliyorum. Ve elinizin altında şema kartları istiyorsanız sizleri Bilince Yolculuk kart sistemiyle tekrardan buluşturabilirim. Bilince Yolculuk kart sistemi özel bir baskı olup A5 olarak basılmıştır. Suya dayanıklıdır ve kolay kolay da yıpranmaz. Ve sadece soru sormak değil, bedensel arınma, dengeleme çalışmaları da yapabilirsiniz. Çakra dengelemesi yapabilirsiniz. Ayrıca evcil hayvanlarınızın sağlık sorunları olsun, dengelemek olsun, arındırmak olsun, bunları yapabileceğiniz şema kartları mevcut. 43 sayfadan önlü ve arkalı oluşan Bilince Yolculuk kart sistemi size muhteşem bir sarkaç kullanımını hediye ediyor. Sizler de bu sarkaç kullanımınızda daha fazla ötesinin ötesine geçmesini hedefliyorsanız o zaman Bilince Yolculuk kart sistemini sizlere tavsiye ediyorum. İkinci kart olarak da ilişkiler. İlişkilerinizi dengelemek, ilişkilerinizle ilgili tüm sorularınızın cevabını almak Sadece sizin sarkaç kullanımınızın doğru bir şekilde yapabiliyor olmanıza bakar. Ve sarkacı doğru kullanmak istiyorsanız sizleri isterseniz bireysel eğitimime, isterseniz de her an, her ay açılacak grup eğitimlerime bekliyorum. Ve Bilince Yolculuk kart sisteminin yeniden hayata geçmesinden kaynaklı 2 tane kart paketi satın alan, sarkaç hediyesiyle beraber satın alan herkes ücretsiz bu eğitimlere katılma hakkına sahip oluyor. Sizleri davet ediyorum. Sarkaç kullanımınızın ötesinin ötesinde yolculuk yapmak istiyorsanız buyurun gelin. Davetli misiniz? Bilgi edinmek için bu postun altında yazan telefon numarası WhatsApp hattıyla iletişime geçebilirsiniz. Bilince Yolculuk kart sistemleri yeniden tükenmeden bir tane de sizde olsun.